Arkadaşlar merhaba. 11. sınıf konu anlatımlarıma devam ediyorum. Sohbet türüyle devam edeceğim. Sohbet konusuyla devam edeceğim. Bir önceki konumuz makaleydi biliyorsunuz. Bilimsel metinler olarak değerlendirilir bunlar. Sohbet bir yazarın günlük olaylar arasından seçtiği bir konuyla ilgili kendine özgü görüş ve düşüncelerini fazla derinleştirmeden, burası önemli, fazla derinleştirmeden karşısındakilerle konuşuyormuş gibi anlattığı yazı türüne denir. Diğer adı söyleşidir. Sohbette birden çok kişi yok arkadaşlar. Bir kişi var. Bu bir kişi karşısındakiyle konuşuyormuş gibi işliyor konusunu. Bir diğer deyişle güncel bir konuda yazarın okuyucuyla konuşuyormuş gibi samimi bir anlayış, samimi bir dille yazıldığı her türlü özetinden uzak yazılardır. Bu yazı türünde yazar bilimsel bir kanıt peşinde değildir. Makaleden farkı. Bu yazılar genellikle gazete ve dergilerde yayınlanır. Sohbet yazılarına eskiden musahabe de deniliyor arkadaşlar. Özelliklerine bakalım. Çoğunlukla günlük konuların işlendiği sohbet yazılarında senli benli bir anlatım yolu seçilir. Altını çizdim. Yazar deyimlerden, atasözlerinden, anılardan, halk fıkralarından, nüktelerden, özlü sözlerden çokça yararlanır. Sohbet türü yazılarda herkesi ilgilendiren konular seçilir sohbet türünde. Cümleler konuşma üslubundadır ve genellikle devriktir. Sohbetin ayırt edici özellikleri, dikkat edin. Yazar karşısında biri varmış gibi sorular sorar, yanıtlar verir, düşüncelerini günlük konuşma dili içtenliği içerisinde açıklar, anlatır, aktarır. Sohbetlerde konu fazla uzatılmaz, fazla ayrıntıya girilmez, sadece konuya dikkat çekilir. Anlatılanlar kanıtlanmaya çalışılmaz. Anlatılanlara inanılması için bir çaba ortaya konmaz. Amaç okuyucuyu konu üzerinde düşündürmektir. Bu yazılar gazete ve dergilerde yayımlanabildiği gibi yazar bu yazıları ayrıca bir kitap olarak da yayımlayabilir. Sohbet türünde makalede olduğu gibi giriş, gelişme ve sonuç bölümleri bulunur. Ancak karşılıklı konuşma havası içinde yazılması ve açıklanan düşüncelerin kanıtlanma gereği duyulmadan anlatılması yönünden makaleden ayrılır. Sohbet türünde genellikle kişisel düşünceler dile getirildiğinden öznel anlatım öne çıkar. Makalede nesnel anlatım vardı, sohbet türünde öznel anlatımlar var. Türk Edebiyatı'nda sohbet, buna bakalım. Sohbet türünün samimi havası ve bu türün okuyucuyla kurduğu sıcak iletişimden dolayı pek çok yazarımız bu yazı türünde örnekler vermiş. Bu yazarlarımızdan bir kısmı bu yazılarını bir kitapta toplayarak yayınlamış. Sohbet Tanzimat döneminde gazetecilikle Türk Edebiyatı'na girmiş. Tanzimat döneminde Ahmet Mithat Efendi, Servet Fünun döneminde Tevfik Fikret, Halit Ziya, Hüseyin Cahit sohbet türünde yazılar yazmışlardır. Türk Edebiyatı'nın önemli gazetecilerinden biri olan Servet Fünun Döneminde bağımsız çizgide eser veren Ahmet Rasim bu türün öncü ismi ve önemli isimlerinden biridir. Ramazan Sohbetleri çok önemli bir eser. Ramazan Sohbetleri adlı eseri sohbet türündeki yazılarını topladığı eseridir. Cumhuriyet döneminde Nurullah Ataç'ın Söyleşiler, Şevket Rado'nun Eşref Saat, Suud Kemal Yetkin'in Edebiyat Konuşmaları, Ahmet Kabaklı'nın Sohbetler adlı eserleri türün tanınmış örnekleridir. Şimdi sohbet deyince aklımıza gelecek ilk isim belki de Ahmet Rasim. Ahmet Rasim Servet Fünun döneminde yaşamış ancak sanat anlayışı açısından bağımsız kalmış bir yazardır. Bağımsızlar arasında Ahmet Mithat Efendi çizgisinde toplumu yönlendirme amacı gütmüştür. Eserlerinde İstanbul'u tüm canlılığı ve çeşitliliğiyle işlemiştir. 19. yüzyıl sonu 20. yüzyıl başında Türk toplumunu birçok özelliğini yansıtarak anlatmış. Hikaye, roman, gezi yazısı gibi türler yazsa da daha çok fıkra, sohbet, anı türünde eserleriyle tanınmış. Eserlerine bakıyoruz. Ramazan Sohbetleri demiştik sohbet türündeki eserine. Eşkali Zaman, Ciddi Mizah, Muharrir Buya, Gülüp Ağladıklarım fıkra türündeki eserleri, Falaka, Gecelerin, Muharrir, Şair Edip de anı türündeki eserleridir. Resimli ve haritalı Osmanlı tarihi de tarih türündeki eserdir arkadaşlar. Şevket Rado'ya da bakıyoruz. Önemli bir diğer isim demiştik sohbet türüyle ilgili. Şairlik yönü olan Şevket Rado asıl ününü sohbet, fıkra ve fıkra türünde yazdıklarıyla sağlamış. Dili sade ve açık üslubu oldukça içten olan sanatçı Cumhuriyet döneminin önemli sohbet yazarlarındandır. Eşref Saat en önemli eseri. Ümit Dünyası, Aile Sohbetleri, Hayat Böyledir sohbet türündeki eserleriydi. Amerikan Rüyası, 50. yılında Sovyet Rusya, Gezi Yazısı türündeki eserleri Şevket Rado'nun. Sohbet türünde eser vermiş diğer sanatçılarımıza da bakalım arkadaşlar. Suud Kemal Yetkin, Edebiyat Söyleşileri. Şevket Rado, Eşref Saati, Ümit Dünyası, Hayat Böyledir, Saadet Yolu, Aile Sohbetleri, İnsan Severse. Melih Cevdet Anday'ın Dilimiz Üzerine Söyleşiler, Nurullah Ataç'ın Söyleşiler, Karalama Defteri, Dil Üzerine Söyleşiler. Haldun Taner, Hak Dostum diye başlayalım söze, Nihat Sami Banarlı, Şiir ve Edebiyat Sohbetleri, Yahya Kemal Beyatlı'nın da Tarih Muhasebeleri, düzeltiyorum, Müsahabeleri, Eğil Dağlar, Aziz İstanbul, Edebiyata Dair adlı eserleri sohbet türünün önemli eserleriydi. Yazar ve sanatçılarını ve eserlerini bu şekilde gördük. Birkaç soruyla taçlandıralım. Güncel bir konuyu okuyucuyla konuşuyormuş gibi samimi ve anlaşılır bir üslupla ele alan her türlü özentiden uzak yazılar, güncel konu varsa Okuyucuyla konuşuyormuş gibi samimi bir üslup, anlaşılır bir üslup varsa bu sohbetten başkası değildir. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Diğer bir soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Yukarıda boş bırakılan yere numaralanmış cümlelerin hangileri getirildiğinde bilgi yanlışı ortaya çıkar diyor. Sohbet yazıları yazarın düşüncelerini ispatlama gereği duymaz. Doğrudur. Genellikle gazete ve dergilerde yayımlanır. Doğru bilgi. Okuyucuyla konuşuyormuş gibi bir üslupla yazılır. Doğru. Yazarın ele aldığı konuyu derinlemesine incelemesini sağlar. Derinlemesine inceleme makalede vardı. Sohbette yok. Uzun ve ayrıntılı yazılar değil. 4 ve 5 sohbete ait bilgiler değil. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Parçada sözü edilen metin türü aşağıdakilerden hangisi denmiş? Bakalım, bu tür metinlerde gündelik olaylar, sanat ve edebiyatla ilgili konular ele alınır. Yazar bu söz konusu konuları işlerken kendi düşüncelerini ortaya koyar. Bu tür metinler okur üzerinde yazarın kendisiyle konuşuyormuş hissi uyandırır. Arkadaşlar bu ifade geçmişse sohbet yani söyleşiden başka bir tür değildir. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Son bir soru çözüp bitiriyoruz. Sohbet ve makale türleriyle ilgili olarak hangisi söylenemez deniyor. Her ikisi de öğretici metin türü müdür? Evet, ikisi de öğretici metin türüdür. Her ikisi de plan dahilinde yazılır mı? Evet, giriş gelişme gibi sonuç bölümlerden bahsetmiştik. Her ikisi de bir düşünceye dayalı yazıdır. Doğru. Her ikisinde de bir fikri bilimsel yolla ispatlama çabası vardır. Arkadaşlar bilimsel yolla ispatlama çabası sadece makalededir. Sohbette böyle bir çaba yok. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Her iki türde gazete ve dergilerde yayınlanan yazılardır. Doğru cevabımız D seçeneğidir arkadaşlar. Evet, bir konumuzun daha sonuna geldik. Bir dahaki konuda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.